Peki bakalım arkadaşlar, her perşembe özel bir ismi biliyorsunuz burada ağırlıyorum. Devrim Danyal Hoca biraz sonra sizi bambaşka bir dünyaya götürmeye niyetli bence. Devrim Hocam hoş geldiniz.
Sevgili Geveze, iyi akşamlar.
Çok ama çok güzel bir akşam, çok güzel bir perşembe günü olsun.
Teşekkürler hepinize.
Devrim Hocam, şimdi soru şu. Ya gerçekten bu temelde kafama takıldığı için soruyorum. Bir açıklama yapılmış böyle bir platformdan, şimdi isimlerini vermeyelim, bunlar ticari platformlar, biz bir şeyden çekiliyoruz diye. Sonra da bütün bu kripto para kullanıcıları böyle bir panik oldular vesaire. Tam olarak ne yaşanıyor? Biraz böyle bize bizim anlayacağımız dilden bir de yasaklara da uyarak anlatabilir miyiz?
Tabii ki sevgili Geveze, öncelikle regülasyonun olmadığı bir ekosistem içerisinde ilerleyen ve 3 Ocak'ta 14. senesine gireceğimiz bir kripto para gerçeği var ve bu kripto paralar da şu anda tüm dünya genelinde merkeziyetsiz olarak sadece inananlar ve onlara katılanlar içerisinde kapalı devre diyebileceğimiz bir kurguda işliyor.
Bu arada burada önemli bir böyle bir parantez açmak istiyorum.
Tabii.
Oradaki kelime çok doğru değil mi? Ya buna inananlar ve inananların arasına katılanlar. Aslında yaşanan şey bu değil mi? Yani.
Kesinlikle. Zaten özellikle de bu cümlelerin içerisinde bu kelimeleri sarf etmemin herkesin anlayacağı dilden olmasını seçiyorum. Neden? Bu kurgular herkes tarafından inceleniyor. Çoğu zaman merak ediliyor ama sadece inanan ve içine girmek isteyen insanlar tarafından. Yani kimse kimseyi zorla sokmuyor, kimse kimseye bir tavsiye zaten bulunamaz halde. O yüzden de hani yatırım tavsiyesi değildir diyen tüm arkadaşlarımın da temelde anlatmaya çalıştıkları şey bu. Yani hür iradesiyle herkes bu ekosistemin içerisinde girmeye ve bu teknolojiden faydalanmaya ya da işte inandığı doğrultuda yön almaya çalışıyor. Tabii bütün bunların hepsi de günümüzde merkezi yapıların hani belki özgürlüğü kısıtladığı düşünülerek gündeme getiriliyor ya da bunlara hani farklı bir açıdan bakılması söz konusu oluyor. Ama şunu da hep unutuyoruz. Bizi merkeziyetsiz yapıya taşıyan bu özgürlük kurguları içerisinde ne yazık ki herkes aynı okuryazarlığa, aynı finans okuryazarlığına, aynı teknoloji okuryazarlığına sahip değil. Ve bununla ilgili de tabii tarihten bugüne kadar gelmiş olan devletlerin ve onların koruması altında olan tüm vatandaşların temelde prensibi bu süreçlerin özümsenmesi sonucunda ortaya çıkmış ve hep bir koruma altında, hep bir düzen, işte belirli bir yaş sınırı ve orada belirli limitlerle bu işlemler düzenlenmeye çalışmışlar. O yüzden hani normalde gidip bankaya hesap açarken bir reşit olmanız lazım ya da bu ekosistemin içerisinde bir finansal işlem yapacaksanız mutlaka bu sınırlama, bu limitlerin içerisinde kalmanız gerekiyor. Ama merkeziyetsiz olan yapılarda bunlar herhangi bir regülasyona, herhangi bir denetlemeye, herhangi bir Bu mağduriyet yaratabilecek sürecin içerisinde çok fazla incelenmediği için herkes işin iyi tarafına bakıp bunun olumlu sonuçlanacağını düşünüyor. Ta ki rüzgar tersine dönene kadar. Bütün bunların hepsi de özellikle inanan ve katılanların haricinde bu işi ortaya koyup buradan bir kendine gelir kapısı yapmak üzere bunu ticari olarak düşünen insanlar da esasında ilk defa deneyliyorlar bunları. Yani daha önce bu nasıl diğer finansal kuruluşlarla eşdeğer olarak tanımlanırsa ve o süreçlerin içerisinde onlarla aynı kefeye konulacaksa onların bugüne kadar biliyorsun lisanslamasından her türlü denetlemesine kadar özellikle sürekli kanunlar var, yasalar var, bunları denetleyen kurallar var.
Tabii canım, bugünün sonunda 6-7 senedir var olan bir şey, öncesi yok yani.
Evet, o yüzden de sevgili Geveze şu anda bütün dünya devletleri bununla ilgili bir regülasyon, bir çıkar yol bulmaya çalışıyorlar. Ancak hep o inanan kesim tarafından bu işlerin kısıtlanacağı, yasaklanacağı düşünülüyor. Yani regülasyon demek, buradan hani de onu da net olarak söylemiş olalım. Eğri eğri eğri, doğruya doğru dersek eğer, bu ekosistem içerisinde kimse canının yanacağı süreye kadar özgürlüğüne dokunulsun istemiyor. Ama ne zaman ki mağduriyet yaşıyor, ne zaman ki bu ekosistem içerisinde bir sıkıntı yaşamaya geliyor, o anda sesler yükselmeye başlıyor.
Yandım Allah başlıyor o zaman.
Maalesef, maalesef ve dediğim gibi bu sürecin içerisinde de herhangi bir denetleme ya da işte o özgürlüklere ihlalmiş gibi görünen kısımlarda sizin o mağduriyetinizi engellemek için önceden bir tedbir alır halde gelemiyorlar. Temelde işin prensibi bu. Yani bu sadece bizim ülkemizde özel değil, dünya genelinde, çünkü global bir iş bu. Her devlet kendisine ait, kendisinin bakış açısından bunlara bir önlem almaya çalışıyor. Tabii bu kurguların hepsi de takdir edersiniz ki global bazda çalışan sistemler ve herkes her noktadan internete bağlanabildiği, girdiği her noktada bu süreçlerin içerisinde yer almaya çalışıyor. Ve üzerine basarak tekrar söylüyorum. Başta da belirttiğimiz gibi kimse kimseyi zorlamıyor. Kimse kimseyi bu ekosistem içerisinde yer alsın diye söylemiyor. Ama buradaki en büyük mağduriyetin doğduğu noktada şu, hani çok da fazla vaktini almıyorum biz dinleyen insanların. Temelde mağduriyeti sağlayan kısım işin okuryazarlığı, bilinmemesi ya da bu belirli standartlara uyulmaması. Çok temel bazda sıkıntıların nereden doğduğunu da söylediğimiz zaman merkeziyetsiz bir yapı içerisindeki bu özgürlüklere kavuşabilmek için ne yazık ki işin tam tersine merkezi yapılara güvenmeye çalışan ve sadece orada oluşan hacimden, orada oluşan ekosistemden faydalanmaya çalışan bazı birkaç kişinin, grubun ya da işte firmanın eline bırakıyorlar kendilerini. Bu andan itibaren de tamamen onların hakimiyeti altında sanki bir sanal bir rüya özgürlük yaşıyormuş pozisyondalar. Bunun çözümleri yok mu? İlla ki var. Yani sistem yanlış değil, altyapı yanlış değil ya da merkeziyetsizlikten doğan sıkıntılar yok. Burada tamamen için içinde insan faktörü olduğu andan itibaren hani insan şaşabilir.
Yani o zaman ben doğru mu anlıyorum abi? Yani aslında diyorsun ki yani bu şeylerin bu coinlerin içinde Hamza abi coin de var. Yang Yung Jong coin de var. Yani şimdi Hamza abi tanıyorsanız, ona güveniyorsanız onu alın da yani bilmiyorsunuz, kimin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Orada bir isim görüyorsunuz ve onu alıyorsunuz. Bütün riski aslında satın aldığınız anda kabul etmiş oluyorsunuz. Doğru mudur?
Kesinlikle biz de bunun bu süreçlerin içerisinde işlem yapabilmek için almış olduğunuz varlıkları bir yere park ediyorsunuz. Yani bizdeki finansal kuruluşlar gibi. O yüzden de bizdeki finansal kuruluşlar denetleniyor, bakılıyor, regülasyonlara uyuluyor. Onları hükümet, devlet bazında birçok kontrol eden sistem var. Ama bu tarafta olmadığı için siz bugün X, Y, Z hangi kripto varlığa sahip olursanız olun, onun kendinizde hakimiyetini tutmaz iseniz eğer, karşı tarafa bırakırsanız bütün bu sorumluluğu da o tarafa bırakmış oluyorsunuz ve herhangi bir şekilde rüzgar tersine estiğinde de onun iki dudağı ağzında ya da işte bir parmak hareketiyle mağduriyete uğrar hale geliyorsunuz.
Bu arada arkadaşlar Devrim Hoca'nın anlattıklarından ben şunu söylemek istiyorum.
Bu
Bütün kripto varlıklarınızı bana getirin. Bir USB atın bana getirin. Hepsini sizin için saklayacağım. İki gözüm önüme aksın. Ekmek musaf çarpsın.
Böyle şunu da ciddiyetimizi koruyarak en son söylemiş olalım.
Pardon abi ya.
Not your keys, not your coins diye bir kavram var bu ekosistemin içerisinde. Bilenler bilir. Türkçesi eğer anahtarlar, cüzdanın anahtarları, dijital cüzdanın anahtarları sende değilse o coinler, o tokenlar, o kripto varlıklar senin değildir. Tekrarlıyorum, not your keys, not your coins. O yüzden bu bizim sistemin ortaya çıkardığı bir mağduriyet değil, sistemin yaşattığı bir sıkıntı değil. Bu o ekosisteme inanan, güvenen ama çok fazla bazı şeyleri de insan doğası nedeniyle tembellikten öğrenmemek, kabul etmemek ya da bunların üstüne düşmemekten kaynaklanıyor. O yüzden eğitim şart diyelim.
Devrim Hoca sözünü bitirdikten sonra ben tekrarlıyorum. Arkadaşlar sizin için saklarım. Siz bana passwordleri de verin. Vallahi saklarım. Bak Allah'ın ismini verdim ya. Verdim. Bayanlar baylar, Devrim Danyal Hoca her perşembe bizimle beraber. Çok teşekkürler Devrim Hocam. Çok güzel bir hafta sonu olsun şimdiden.
Ben teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.